Galatasaray Sportif ve Ticari Yatırımlar Anonim Şirketi 29 Temmuz'da toplantı yaptı ve KAP'a bildirimde bulundu. Başkan Dursun Özbek, Başkan Vekili Erdem Timur, diğer Başkan Vekili ise Kuzu Grubun sahibi ÖZEN KUZU. Bu ÖZEN KUZU ayrıca Türkiye futbol federasyonu yönetimi yedek üyesi. Daha önceden paylaştığımız gibi Erdem Timur da Türkiye futbol federasyonu Başkanı Mehmet büyükekşi ile iş ortağı. Birkaç ay önce televizyonlara çıkıp ağlayan malum camianın sözcüsü Erdem Timur, ligi bitirtmeyiz tehdidini hangi ticari anlaşmalar için yaptı? Şimdi soruyoruz. Fenerbahçe'nin 5 yıldızlı formayla sahaya çıkması hakkında Mehmet büyükekşi, TFF'den izin alınması gerekli, yoksa ceza uygulanır ifadesini kullandı. Erdem Timur, ben bu ligi bitirtmem, dedi. Ne ceza verdin? Şimdi tekrar ediyoruz. Fenerbahçe öyle ya da böyle hakkını alacak.